Arkadaşlar merhaba. Videomuzun konusu Türk kahvesi yapımı olacak. Eldeki malzemeyle, marketten aldığımız kahveyle Türk kahvesini nasıl yapıyoruz uygulamalı olarak göstereceğiz. Şimdi Türk kahvesi yapımında en önemli unsur arkadaşlar, belki de en önemli unsur şu: soğuk su kullanımı. Yani mümkünse, ha kışın çok gerekmeyebilir. Kışın zaten belki yerde bidonda duran suyunuz da örneğin soğuk olabilir. Ama özellikle yaz aylarında buzdolabına koyduğunuz bir şişe soğuk suyun içerisine aldığınız suyla kahve yaparsanız çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Malzemelerimiz neler? Malzemelerimiz arkadaşlar bildiğimiz kahve, bir fincan, bir adet çay kaşığı ve arkadaşlar bir de fincan olacak. Şimdi e, tabii fincan olacak derken önemli olan şu: ne kadar su kullanacağız? Fincanın içerisine koyduğumuz kadar suyu cezvenin içerisine bir adet kahve için boşaltacağız. Mesele budur. Önce bir kahve için arkadaşlar, bir kahve için iki adet tepeleme çay kaşığı Türk kahvesi kullanıyorum. Kahvemizi alıyoruz ve fincanın içerisine koyuyoruz. Ardından bakın suyla doldurmuş olduğum fincanı görüyorsunuz. Fincana koyduğum suyu cezvenin içerisine boşaltıyorum. Evet. Ondan sonra da arkadaşlar ocağı yakacağım, hazırlayacağım. Ocağımı yakıyorum. Evet. İki adet şey aslında çok önemli. Bunlardan bir tanesi soğuk su kullanımı. İkincisi de arkadaşlar asla ve kata bol alevle kahve yapılmaz. Kahvenin kısık ateşte pişmesi lazım. En kısa da alıyorum ocağımın ayarını ve arkadaşlar görüyorsunuz iki kaşık, iki, iki tepeleme çay kaşığı kahveyi fincanın içerisine, cezvenin içerisine koydum. Ardından da fincanın içerisine koyduğum suyu cezvenin içerisine boşalttım. Şimdi kahvemiz kaynatmaya hazır. Kısık ateşimi hazırladım ve cezveyi de kısık ateşe oturttum. Şöyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kahveyi koy, cezveyi koyduktan sonra ateşe önce bir miktar bekliyorum. Niçin bekliyorum karıştırmadan önce? Cezvenin ısınmasını, cezve haliyle soğuk. E, içindeki su da soğuk koyduysanız eğer, ki öyle tavsiye ettik, suyun da soğuk olması gerekiyordu. Bir miktar cezvenin ve içerisindeki suyun ısınmasını bekledikten sonra karıştırıyorum. Karıştırırken de arkadaşlar, bu da çok önemli bir püf noktası. Karıştırırken de şuna dikkat edeceğiz. Hızlı hızlı sert darbelerle karıştırmayacağız. Ağır ağır, yavaş yavaş ve tek yönde karıştıracağız kahvemizi. Ağır ağır ve tek yönde karıştıracağız. Şöyle, evet, göre, e, görebilmeniz için yaklaştırayım. Tamam.
Yavaş yavaş karıştırıyorum. Tek yönde karıştırıyorum ve uzunca bir süre karıştırıyorum. Yani hemen böyle çala kaşık bir iki kaşık darbesiyle değil de ağır ağır ve uzun süreli olarak karıştırıyorum. Belki yaklaşık yirmi otuz saniye kadar karıştırdıktan sonra şimdi işte kendi haline bırakacağım. Tek yönde karıştırdık ve kısık ateşte kahvemin kaynamasını bekleyeceğim. Kahve çok önemli arkadaşlar. Ben kendi adıma günde iki adet Türk kahvesini içiyorum. Mesela birini sabah kahvaltıdan sonra çayımı içtikten bir süre sonra içiyorum. Diğerini de akşamüstü, akşam yemeğinden önce e, içiyorum. Günde iki fincan kahveni içmenin de e, insan sağlığı için faydalı olduğunu otoriteler e, söylüyorlar. Birçok yerde de bu söyleniyor ve konuşuluyor. Şimdi e, cezve ısındıkça bir kıvam tutuyor arkadaşlar. Köpük. Belki şöyle e, kamerayı yaklaştırayım. Belki siz de bunu fark edeceksiniz. Evet, yani ilk etapta böyle kahveyi attıktan ve üzerine de suyu ilave ettikten sonra e, koyu, koyu ve kaba kabarcıklı bir sıvı varken fincan e, cezvenin içerisinde şimdi adeta kaymak bağlayan e, bir pozisyona geldi ve rengi de açıldı kahvenin cezvenin içerisinde. Bir süre sonra arkadaşlar, bir süre sonra kenarlardan başlayarak kabarmaya ve yükselmeye başlayacak kahvemiz. İşte o anda önce kenarlardan kabar kabar yükselecek. O anda kahve hafif hafif kaynamaya başlamış oluyor. Şimdi burada da en önemli nokta şu arkadaşlar. İşte o an geldiğinde dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da şu ki kesinlikle tam olarak fokurdatmayacağız kahveyi. Kahve kenarlardan yükselmeye başladığında kenarlardan ortaya doğru yükselecek. Tam ortaya gelmeden arkadaşlar daha kabarma işlemi devam ederken cezveyi alacağım. Cezveyi alacağım ve kahvenin e, cezvenin içerisindeki kahveyi fincan içerisine boşaltacağım. Bunu da yavaş yapacağım arkadaşlar. Tek bir noktadan ve tek bir yönden böyle hani e, cezvedeki kahveyi fincan içerisine boşaltı boşaltı dökmeyeceğim. Bakın görüyor musunuz? Şurada kenarlardan kabarma başladı. Aynı şekilde iç kenarda da var, bu kenarda da var. İşte yavaş yavaş kenarlardan kabarcıklar yürüyor. Bu kahvemizin kaynamaya başladığı anlamına geliyor.
Bu kabarma gittikçe artacak. Siz de görüyorsunuz. Evet, yükselmeye başladı kahvemiz. Ortası düz. Kenarlardan geliyor arkadaşlar. Kesilmeden, tam ortada birleşmeden birleşmek üzereyken alıyorum ve yavaş yavaş fincana boşaltıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, tam teşekküllü ve tam köpüklü Türk kahvemiz hazır. Şimdi ben bu fincanı kenara koyacağım ve size göstermek istediğim bir şey daha var. Eğer ben şekersiz kahve yaptım çünkü şekersiz kahve içmeyi seviyorum. Eğer biz şekerli, o örneğin orta kahve yapsaydık ne yapacaktık? Tek e, farklılık şu olacaktı arkadaşlar. Tabii bulabilirsem eğer şimdi. Onu önceden hazırlamayı unutmuşum ama zannediyorum sıkıntı olmayacak. Evet. Orta kahve arkadaşlar. Bir adet, bir adet küp şeker. Diğerinden farklı olarak bir adet küp şekeri cezvenin içerisine atıyorum. Bu orta. Eğer şekerli kahve istiyorsanız arkadaşlar, şekerli kahvede iki adet kesme şeker kullanabilirsiniz. Ya da e, kesme şekeriniz yoksa, toz şekeriniz varsa yapacak olduğunuz iş şudur. Orta kahve için, orta kahve için bir e, çay kaşığı şeker, şekerli kahve için de iki tepeleme çay kaşığı şeker koyabilirsiniz. Bakın, şekeri koydum. iki çay kaşığı tepeleme kahvemi koydum fincan içerisine. Şimdi fincanla aldım ölçümü. Fincan içerisine su koymuştum. O suyu da içine boşalttım. Şu anda cezvenin içerisinde arkadaşlar bir adet kesme şeker var. Bir adet kesme şeker. iki tepeleme çay kaşığı kahvem var ve bir fincan da suyum var. Aynı şekilde ateşin üzerine koydum ve bekliyorum. Yani gerek şekerin erimesi gerek de kahvenin içerisine kendine gelmesini beklemek için e, bekliyorum arkadaşlar. Yani kahvenin kendine gelmesini bekliyorum. Doğru düzgün Türkçe kullanayım. Abuk subuk da konuşmayayım bu arada. Ondan sonra biraz bekledikten sonra gene aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Aynı işlemi yapacağım. Ne yapıyorduk? Yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorduk ve tek yönde. Yani bir sağa bir sola asla karıştırmıyoruz kahveyi. Yavaş yavaş saat yönünde karıştırıyorum ben. Tek yönde kahvemi karıştırıyorum. Bir yirmi otuz saniye kadar bu işlemi devam ediyorum. Ne için? İşte kahve tozlarının suyun içerisinde eridiğinden ve şekerin de eridiğinden emin olmak için. Tamam. Bırakıyorum şimdi kahveyi kendi haline. Göreceksiniz birazdan bu da aynı şekilde kenarlardan kaynamaya başlayacak. Ortaya doğru kabararak gelecek ve tam ortada kenarlar birleşmeden, yani kahvem kesilmeden onu da alıp fincana boşaltacağım arkadaşlar.
Arka planda e, çocuğumun sesi de size yansıyor olabilir. Önemli değil. Önemli olan bizim burada kahve yapmayı doğru bir şekilde size aktarmamız. E, ev hali bundan sonraki bütün videolarda da arkadaşlar e, olabilir. Yani paldır küldür birden kameranın içerisine benim oğlan dalarsa ona da şaşırmayın e, diyorum ben size. Evet. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Bundan sonra yeme içme serimize Mutfaktayız kanalında arkadaşlar istikrarlı bir şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz gene kahvenin şöyle yapalım. Evet, belki biraz daha yaklaştırayım kamerayı. Evet, görüyorsunuz kahve arkadaşlar aynı şekilde ilk koyduğumdan daha açık bir renk halde aldı. Kaymak bağlıyor. Kıvamlı bir sıvıya dönüştü cezvenin içerisinde. Biraz sonra da kenarlardan küçük kabarcıklar halinde giderek büyüyen kabarcıklara dönüşecek ve tam ortada birleşmeden önce ne yapacağım arkadaşlar? Cezveyi, ya önce ateşi kapatmaya falan uğraşmayın. Direkt cezveyi alacağız ve fincanın içerisine boşaltacağız. Bu arada bakın ilk yaptığım kahvenin köpüğünü göstereyim size. Hala bozulmadı. Evet, ben şöyle soğumadan ondan bir fırt alayım. Evet, gayet güzel olmuş arkadaşlar. Tabii kahvenin markası da çok önemli. Yani tabii burada marka söyleyecek falan değilim ama siz zaten e, az çok bilirsiniz. Yani taze çekilmiş kahve olursa daha iyi arkadaşlar. Yani taze çektirip alıp eve götürebiliyorsanız daha iyi. Paketli kahvelerden de eşe dosta sorarsanız size e, tavsiyelerde bulunacaklardır. Hangi e, hangi markanın paket kahvelerinin daha iyi olduğu yolunda. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın gene kenarlardan küçük kabarcıklar başladı. Gittikçe büyüyecekler. Gittikçe büyüyecekler. Bu kenardan başladı. İç, bu iç kenardan başladı. Buradan başladı. Buradan başladı. Ve arkadaşlar evet, aynı zamanda bir fokurtu da geliyor. Siz zaten isteyeceksiniz. Yani kahve kaynamaya başladığında o fokurtuyu da duyacaksınız. Evet, fokurtu da geliyor. Titremeye başlıyor kahve. Dalgalanmaya başlıyor adeta. Evet, hissediyorsunuz alttan alttan kaynadığını. Bakın kenarlardan gelmeye başladı kabarmaya. Ortaya doğru fokurduyor arkadaşlar. Yükseldi kahve. Tam ortada birleşirken göbek atmadan, tam bir kaynama olmadan aldım ve kesilmeden kahveyi fincana boşalttım. Arkadaşlar, Türk kahvemiz hazır. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.